Arkadaşlar merhabalar demek istiyorum. Bugün mimari proje iki dersimiz için e, arazi kesiti çıkarma, İZOHİPS eğrilerinden arazi kesiti çıkarma olayını sizlere anlatmak istiyorum. E, öncelikle e, inşallah görüntü nettir. Elimizden e, geldiğince e, iyi bir çekim yapmaya çalışıyorum. E, tabii biraz e, evde yapmaya çalışıyoruz bu olayları. E, Çelik çocukta bazen e, karışık sesler çıkarabilirse kusura bakmayın arkadaşlar şimdiden. E, evet, İZOHİPS eğrilerinden arazi kesiti çıkarma olayında e, biliyoruz ki bizim proje tasarımlarımızda öncelikle e, zeminle e, topografyadaki eş yükselti eğriler arasında bir ilişkilendirme ve konumlandırma yapmamız gerekiyor. Bu bize özellikle proje tasarımlarımızda e, yapmamız gereken e, tasarım süreci içerisindeki işte e, zeminle olan bağlantılarımızı gösterecek. İşte bodrum kat mı yapacağız yoksa e, katlar arasındaki mekanlar arasında kat farkı mı vereceğiz? E, bu tür e, faaliyetlerimizi İZOHİPS eğrilerine çıkaracağımız arazi kesitiyle beraber hem peyzaj alanı hem de bina e, yapım aşamasında kullanma imkanı e, bulacağız diyeceğiz. Ben hemen basit bir şekilde sizlere e, anlatmak istiyorum. E, öncelikle ben buraya bir takım e, daireler çizmek istiyorum. Ve bu daireler aslında bizim topografya eğrilerimizi gösterecek diyelim. Mesela buraya yani topografya eğrileri çizmek istiyorum. Mesela bu şekilde topografya eğrileri çizmeye çalıştım. İnşallah nettir, e, görebiliyorsunuzdur e, diye düşünüyorum. E, biraz evet, netleştirmeye çalışıyorum arkadaşlar. E, evet, görüyoruzdur umarım. Şimdi bizim bu e, çizmiş olduğum şekiller aslında bizim topografya eğrilerimizi, eş yükselti eğrilerimizi, yani İZOHİPS e, haritamızdaki eş yükselti eğrilerimizi göstermekte. Ben en yüksek yere e, sayılar vermek istiyorum. Mesela bu altı yüz olsun. Hemen aşağısındaki beş yüz olsun. Hemen aşağısındaki dört yüz olsun. Hemen aşağısındaki üç yüz ve hemen aşağısındaki iki yüz olsun. iki yüz metrelik bizim eş yükselti eğrilerimiz olsun arkadaşlar. Tabii biz bunları yukarıdan aşağıya doğru sıralamaya çalıştık. Farz edin ki yukarısı da bizim kuzey yönümüz olsun. Kuzeyden güneye doğru bir eş yükseltilerimizin olduğunu e, görmüş olalım arkadaşlar. Tabii bu bizim plan e, bazında bir görüntümüz oluyor arkadaşlar. Hemen aşağı doğru ben bir x, y koordinatörü e, koordinatları çizmek istiyorum. Mesela bu x eksenimiz olsun. Bu da y eksenimiz olsun arkadaşlar. Benim burada eş yükselti eğrilerine denk gelecek her bir e, yükseklik e, rakamlarıma e, x, y koordinatları üzerinde yatay eksenler çizeceğim arkadaşlar. Mesela iki yüz, üç yüz, dört yüz, beş yüz, altı yüz değil mi? Benim hemen burada eş yükselti eğrilerime denk gelecek şekilde işte burası iki yüz Hemen üst tarafında çiziyorum yatay eksenlerimi üç yüz. Hemen üst tarafında çiziyorum yatay eksenlerimi farz edin dört yüz. Hemen bir üstüne yatay eksenimi çiziyorum. Tabii kendime göre bunları bir e, oran orantı yapıyorum planlarımdakine göre. E, o, bu x koordinatlarımı ona göre yapıyorum. beş yüz. Hemen yukarıda çiziyorum. altı yüz. Ölçeğime göre değişiyor. Mesela şu iki nokta arasındaki uzaklık neyse ölçeğinde buradaki yatay eksenimi ona göre ayarlamaya çalışıyorum. Bakın iki yüz, üç yüz, dört yüz, beş yüz, altı yüz. Burada yine benim iki yüzlük topografi eşliğim, üç yüzlük, dört yüzlük, beş yüz ve altı yüz metreye denk gelecek şekilde benim eş yükselti eğrilerim var burada diyelim arkadaşlar. Şimdi yapmam gereken benim en yüksekten e, zemine doğru düşey iz düşümler almak arkadaşlar. Yani bir bakıma benim önce arazi kesitini nereden alacağıma dair bir düzlem belirlemem gerekiyor. Farz edin ki tam orta noktasından ben arazi kesitimi alacağım arkadaşlar. Tam orta noktasından geçirdiğim arazi kesitimi düşey bir düzlemli yukarıdan aşağıya doğru arazimi kestiğimi düşünün. Ve arazimi kestikten sonra görmüş olduğum görüntüyü ben X Y koordinatları üzerinde sanki bir cephe kesiti çıkarılmış gibi aktarmaya çalışacağım. E, dolayısıyla benim arazi kesiti üzerinde düşey düzlemle kestiğim noktaların eş yükselti eğrilerine değdiği nok e, kestiğim noktalarına noktalar koyuyorum arkadaşlar. Yani eş yükselti eğrileriyle düşey düzlemle beraber keseceğim yerlerdeki teğet noktalarına noktalar koyuyorum. Bunlar benim kesişim noktalarım. Bakın buraya koymuş oldum. Yani plan bazında eş yükselti eğrilerimin düşey düzlemi keseceğim, arazi kesiti alacağım e, düzlemle değdiği noktalara noktalarımı yerleştiririm arkadaşlar. Şimdi yapmam gereken benim bu keseceğim yerlere koymuş olduğum noktalardan düşey iz düşümleri indir, indirmek aşağıdaki X Y koordinatımı. Bakın aşağı doğru indirmeye çalışıyorum. Her bir noktadan aşağı doğru indirmeye çalışıyorum. Bakın. Bakın. İndirmeye çalışıyorum. Biraz eğri çizdim ama kusura bakmayın arkadaşlar. Çocuklar anca rahat oluyor. Bakın. İndirmeye çalıştım. Bu benim Y eksenim, bu X eksenim. iki yüz yatay, üç yüz, dört yüz, beş yüz, altı yüz yatay eksenlerim. Topografi e, izohips eğrilerimin olduğu yerlerde iki yüz, üç yüz, dört yüz, beş yüz, altı yüz ve arazi kesimi kestiğim düşey düzlemde e, değdiği e, teğet noktalarına noktalarımı yerleştirdim. Düşey iz düşümlerimi indirdim. Şimdi düşey iz düşümlerinde mesela farz edin ki en dışta iki yüzlük eş yükselti eğrim var değil mi? iki yüzlük benim x koordinatımı geliyorum görüyorum. Yatay eksende iki yüzle beraber geçen yere kesici yere nokta koyuyorum.
Burası benim neydi? Benim üç yüzdü. üç yüzü geliyorum X Y koordinatı üzerinde kesişim nokta burası. Burası neydi? Benim dört yüzdü. Aşağı doğru geliyorum. dört yüz neydi benim X Y koordinatörümde? Kesişim noktası yatay eksene beraber şurası. Hemen geliyorum beş yüz. beş yüz nerede? Yatay ekseni kesişim noktası şurası. altı yüz neresi? altı yüz Y koordinatından e, yatay eksenli kesişim noktası burası. Yine altı yüz. Yine buradan geldiğimde beş yüz. Bakın buradan geldiğimde dört yüz. Buradan geldiğimde üç yüz. Ve buradan geldiğimde yatay eksene beraber kesişim noktası iki yüz olarak yine noktalarımı yerleştirdim. Şimdi bu noktalarımı ben birleştirmeye çalışacağım arkadaşlar. Şu an bakın birleştiriyorum. Şu altı yüzlük olan yerlerde bir püf noktası var. Onu söyleyeceğim arkadaşlar. Bakın. Şimdi altı yüzlük olan yerlerde bana belirgin bir nokta verilmemişse, bu iki altı yüzlük arasında belirgin bir noktalar verilmemişse ben o zaman burada farz edin ki belli bir e, düzlük değil de belli bir eğrilik olduğunu varsayacağım. Varsayacağımdan dolayı da burası benim düz olarak sabit bir çizgi, yatay çizgi değil, eğrisel bir çizgi olduğunu göstermiş olacağım arkadaşlar. Bakın bu benim eş yükselti izohips eğrileri üzerinden direkt yüksek koordinat üzerinde izohips eğrileri beraber arazi kesiti çıkarma olayı. İşte bunun üzerine ben istediğim binalar ne şekilde yerleşecek? Buraya mı binam yerleşecek? Yoksa gelip binam buraya mı yerleşecek? İşte buradan toprak kazıyıp buralara atıyorum e, sütunlar yerleştirip buraya teraslar yapıp binam bu şekilde durup burası balkon mu olacak? İşte bunun altını kazıyıp buraya bodrum kat mı e, yapmam gerekiyor? Veyahut da farz edin burayı kazmama gerek kalmadan böyle kademeli olarak binalar mı e, çözmem gerekiyor? İşte bununla ilgili e, tasarımlardaki sürecimi benim bu eş yükselti eğrilerinden eğim noktalarından çıkaramayacağım e, grafiksel arazi kesitine göre bunların kararını vereceğim. Belki dediğim gibi şuralar belki e, altta değil, şurayı düzleyeceğim mesela diyelim. Üst tarafta komple kazıyacağım. Mesela farz et ki burasını komple bodrum kat yapacağım. Dolayısıyla harfiyat olarak kazıp e, ekleme olarak yapabileceğim yerleri bu şekilde çözümlemeye çalışacağım arkadaşlar. En basit şekilde arazi kesitini bu şekilde tanımlamaya çalışacağız. Yine diğer bir nokta arkadaşlar, e, sizlerin mesela arazi verdik. Bu arazimiz neydi bizim? yirmi beşe otuz beşlik bir arazimizdi arkadaşlar, hatırlarsınız. Bakın burası farz et yirmi beş, burası farz et otuz beş. Biz bunun içerisinden iki tane eğim çizgisi geçirdik. Farz edin burası iki yüz bir, farz et burası iki yüz arkadaşlar diyelim. Dolayısıyla iki metrelik bir eğim geçtiğini farz ediyoruz. Şimdi ben arazimi sizlerden buradan kestiğinizi düşünelim. Düşey düzlemde kesip orayı e, kaç